Katmerciler Araç Üstü Ekipman Sanayi A Ş e, kap bildirimi geldi. Bir iş anlaşması var. Bugün de yüzde altı nokta yirmi iki yükseliş yaptı herhalde bu haberle birlikte. E, Türkiye içerisinde iki milyon dokuz yüz doksan bin euro değerinde bir TOMA siparişi aldığını duyurdu Katmerciler. E, KAP'a yaptığı bildiride e, iki bin yirmi dört yılı içerisinde de bu siparişin teslim edileceği belirtildi. Ve yapılan anlaşma sonrası da hisse bugün pozitif etkilenerek e, günü yüzde altı nokta yirmi iki ile e, kapattı ve iki lira yirmi iki kuruştan işlem görüyor. Katmerciler savunma ve güvenlik sektöründe faaliyet gösteren öncü e, Türk araç üstü ekipman üreticilerinden bir tanesi. Şirket bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş olup e, geniş bir ürün yelpazesiyle zırhlı kara araçları, itfaiye araçları, çevre araçları, taşıma araçları, özel ürünler ve inşaat sektörüne yönelik araçlar gibi çeşitli alanlarda faaliyet göstermektedir. iki bin yirmi üç yılında yurt dışından önemli siparişler elde etmişti. Şirket Kenya'dan gelen doksan bir milyon dolarlık zırhlı araç siparişi gibi anlaşmalar yapmış ve farklı ülkelerden gelen otuz dokuz milyon euroluk zırhlı araç paketi siparişine imza atmıştı. Şirket iki bin yirmi dört yılında da yeni pazarlara açılmayı ve ihracatını arttırmayı amaçlamaktadır. Şirket bilgilerine baktığımızda Şirket bilgilerine baktığımızda katmercilerin e, negatif yönü sadece e, dokuz nokta yirmi altı sermayedeki payı var İsmail Katmerci'nin. Bu da doksan dokuz milyon altı yüz yetmiş altı bin lot sadece kendisinde var. Ve geri kalan diğer dolaşımdaki yüzde doksanlık bir pay var ki bu da dokuz yüz yetmiş altı milyonun üzerinde bir lot ediyor. Toplamda da bir milyon yetmiş altı milyon bir lot sayısı var. Bundan dolayı fiyatı ne yazık ki çok fazla yükselemiyor. Dolaşımdaki bu yüzde doksanlık e, lot sayısı biraz e, sıkıntı yaratıyor şirkete. Zirve fiyatı üç lira otuz sekiz kuruştu ve oradan aşağıya çok sert e, inişler yaptı tabii ki. bir lira yetmiş kuruşa kadar indi. bir lira yetmiş kuruştan destek alıp e, yükselişini tekrar tekrar devam ettirdi. iki lira on kuruş direnci vardı. Burayı kırdı. E, ve önünde de iki lira seksen dört e, direnci var. E, bugünkü yükselişiyle biraz olsun oraya yaklaştı. E, iki lira seksen dördü kırması lazım. Ardından iki lira elli dört ve iki lira yetmiş dört gibi önünde küçük küçük de olsa dirençler var. E, geri çekilirse yine destek seviyesi e, dediğimiz gibi bir lira yetmiş kuruş ve iki yüz günlük hareketli ortalama var. E, bir lira doksan bir kuruş. E, yine geri çekilirse buralardan e, alım fırsatı ve maliyetlenme olabilir eğer alt taraflardan almak istiyorsanız.
E, bakalım bu kap, kap haberi de e, alım e, iş anlaşması belki olumlu yansıyabilir. E, şu dirençlerini, önündeki dirençleri kırarsa bakalım tekrar üç lira seviyelerine doğru katmerciler belki gelebilir. Dediğimiz gibi ağır gidecek bir şirket çünkü dolaşımdaki sayı çok fazla, halka açıklık kısmı çok fazla olduğu için çok fazla yüksek rakamlarda fiyatlanamıyor katmerciler. Söyleyebileceklerimiz bunlardı. Yatırımcısına şimdiden bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.